Y T'lik malı bir gösterelim, tamam mı?
Direkt uçalım oraya.
Sonra kırk Y T'lik malın değerini de...
Video mu?
Şey, peki o malın değerini ne tarafa ayırıyor?
Eee.
Ya aktif ve pasif olduğunu nasıl ayırıyoruz yani orada?
Hadi saçmalama. Hadi rol olduğu
Ay
Psiko.
çok belli. Rol yapma.
Belli mi?
Şimdi burada da kırk Y T'lik malın değerini düşüyor.
Rol... Ya bırak Nur ya. Hiç de belli değildi ya.
yüz elli üç ile yüz doksan yedi.
yüz doksan yedi sadece, başka bir şey yok yani.
Bir rol.
Çünkü ne kadar düştü önemli değil.
Efendim
Bir
Belli değil.
Mustafa.
ol, iki ol, üç ol.
Şöyle
Yok ol.
Bak ben bir rol dediğim zaman bak ben bir rol dediğim
diyorum. yüz elli karşılık ayrılacak.
Bunun üzerinden ayırıyoruz
zaman beni alacaksın.
Ayla.
Bunun üzerinden karşılık ne var?
Bak ben bir rol dediğim zaman beni alacaksın.
Be.
Hadi işte ne?
Doğal davranın lan.
Sesin gidiyor yalnız şu an.
Gidiyor canım, biliyorum. Sallamıyor, onu da biliyorum. Ben bir rol dediğim zaman beni alacaksın. Efendim dediği zaman onu alacaksın.
Ne?
Hadi şimdi karşılık ayıracağız.
Ben bir rol, ben bir rol dediğim zaman beni alacaksın. Efendim dediği zaman onu alacaksın.
Karşılık giderleri
Oldu.
Bir rol.
böyle değil miydi?
Efendim.
Karşılıksız seviyoruz insanları.
yirmi.
Karşılık giderleri
Karşılıksız.
Salak mısın bir rol?
yirmi e, nereden düşüyordu?
Değil.
Ticari mallara karşılık ayırıyoruz biz. Böyle değil miydi?
İdare edemem anne.
yirmi.
Bir dakika bakmak
Ticari
İdare edemem.
istiyorum.
mallardan
Beni
Ne ne
yirmi.
al.
ne? Ne bu hareketler?
Yok o.
Karşılık giderleri, ha stok değer düşüş
Çalışın.
Stok değer.
karşılığı.
İdare edemem anne.
Serdar.
İdare edemem.
Bunu YouTube'a vereceğim.
Bence de ver.
Bir de sen tak şunu.
Buraya çek, buraya.
Onu YouTube'a YouTube derken
Bizi çeksene. Bizi canlansın.
Manyak.
Edeyi çek, edeyi.
YouTube'ya alsın.
YouTube'a <laughs>
YouTube'e.
Uuu saçlara bak.
Adı erkek.
salak dedi ya.
<laughs> Sayfayı şöyle yapacağız.
Sana demedim.
Olsun, bana demediğini biliyorum zaten de arkadaşlara yani ayıp değil mi?
Herkes bize bakıyor.
Sana ne oğlum?
Ne çekiyorsun kardeşim, çekme ya.
Oğlum derken.
Hangi kanalda çekiyorsun?
Şundaki boya posa ayakta değil.
Şundaki piercinge. Piercinge zoomlama yap piercinge.
Ayakta değil yalnız, oturuyor.
Piercing.
Piercing'e zoom. Yap yap. Yalnız Fatih Mangır piercing'i çok yakışmış dedi bana.
Çevir.
Hadi.
Ay.
Fatih Manga piercing mi takmamış?
Fatih Mang Fatih Mangır var ya.
Hayır.
O.
<laughs> Bana dedi. Şey
Ama sen harbiden yakışıyor.
Teşekkür ederim.
E, herifte göz var.
Ama şunu alayım bir. Yeter. Seni hiç çekmedik.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani ben
Evet.
O zaman sen bir sigara versene.
o zaman sen bir sigara ver.
Yanımda yok.
O zaman bir sigara alalım bence biz.
Tabii burada ben Ede için istiyorum.
Kimse gizletmemek lazım.
Light var orada, şey almamış.
Yok mu soft?
Softbox.
Camel var mı?
Ben light aldım. Camel falan hiçbir şey yok. Camel var ya, Camel var.
Light var sadece.
Camel var.
Var mı?
Bu kokuyu sürmeyin, beni deli etmeyin.
Light var, bende de light var zaten.
Bir zamanlar sevdiğimin olan koku.
Kokusunu sürüp sürüp gitmem.
Kimin de ya? Kimde o koku?
Fatih.
Nerede? Kim? Şu an var mı burada birinde? Yok.
Var işte, var yan masada.
Canım.
Yan masaya bir meyve tabağı mı göndersek şöyle Aleyna?
Bugünün A Tuğba'sı.
Evet, karşınızda bugünün A O Tuğba'sı. Öpücük istiyoruz. Öpücük, öpücük, öpücük. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Şey yapsana şey.
Daha içten, daha içten.
Nur darling yap bir.
Darling.
Ayla. Ayla sigara var mı?
Yok.
Ayla çekme.
Alayım mı?
Ayla.
Hadi çok sevdim bu işi.
İçinde neler var?
Kendime parmak hangisi?
Bu da işte gelecek nesillere aktarılacak bir şey. Gençler böyle ders çalışıyor.
Yapmayın, böyle olmayın. Sakın.
Yani üniversite okuyoruz gençler yani olacak.
Greenpeace.
Greenpeace yalnız.
Tek yol devrim lütfen. Bunu artık anlayın.
Lütfen rica ediyorum ya. Lütfen ama lütfen. Lütfen sayın seyirciler.
Allah kimseyi doğru yoldan ayırmasın.
Hayır çekme hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Allah kimseyi Mustafa Gül'den ayırmasın.
Hayır.
Doğru yol ya o bakımdan yani.
İşte bir arkadaşıma mesaj yollamış işte tüm işte
Bak bak, siyaseti karıştırmayalım lütfen. Siyasi mesaj vermeyin lütfen.
Doğru yol derken.
bir Ermeni öldü, herkes işte şey oldu.
Değil mi? Doğru yol mu kaldı?
Doğru yol mu kaldı ya?
Allah Bülent Ersoy başımızdan eksik etmesin.
Demokrat.
Demokrat oldu.
Sana öyle mi?
Diyor ki bir Ermeni öldü, herkes Ermeni oldu.
Yeter ya ya.
Allah Bülent Ersoy başımızdan eksik etmesin.
Öyle yeter.
O zaman bir kapatalım.